Ananı satayım, ne oluyor lan? Oha! Yavaş lan. Drunk diyor bu sefer. Drunk. Merhaba arkadaşlar, ben ZadeTürk. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te hayalet dedektörü uygulamasını kullanacağız. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle hayalet dedektörü diye bir uygulama var. Onu kullandığınız zaman böyle odanızdaki, yani o bulunduğunuz ortamdaki tüm hayaletlerle iletişime geçebiliyorsunuz. Yani ruhani varlıklarla. Ama videoyu geçmeden önce mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu efsane like'lar bekliyorum. Her izleyen mutlaka alttan videoyu beğensin. Ve kanalıma geliyorsanız da mutlaka abone olun. Bilmeyi açın yeni videolarımdan haberdar olmak için. Her neyse bunları yaptıysanız, bu arada zil butonunu açabilirsiniz. Bunları yaptıysanız hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakın şu anda hayalet dedektörü uygulaması açık. Şimdi arkadaşlar sizlere anlatıyorum olayı. Şuradaki bakın şu yeşil çizgiler var ya, bakın blok gibi böyle. Bunlar arttıkça, yani şöyle bir arttıkça, arttığı zaman bakın şu anda artıyor. Oo. Bu şekilde arttığı zaman bilin ki orada bir şey vardır arkadaşlar. Bakın buralarda yatağımın üzerinde bir şeyler var galiba abi. Az önce bir denemiştim ben. İşe yaramıştı gerçekten. Hatta şurada bir mesaj belirmişti. Ne demişti hatırlamıyorum ama bir şey olmuştu. Oo, bayağı arttı. Ananı satayım, bayağı arttı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ananı satayım. Oha! Oha, ananı satayım, ne oluyor lan? Ananı satayım, ne oluyor? Oo, bir şey dedi. Ne dedi? Bed. Bed ne demek lan? Oğlum bak. Yine mesaj verdi. Abi ne oluyor? Bak tekrar sinyaller gidiyorum. Bir resmen bed diye cevap aldım. Durun şu şekilde gideyim arkadaşlar. Bu taraflara falan doğru bir gideyim. Şöyle. Oo bak yine artmaya başlıyor. Bak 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 bak. Oo ananı satayım oğlum. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oğlum odamda hayalet mi var yoksa? Gerçi abi benim odamda ne? Oo ananı satayım, bak yine çok fena yükseldi. Bak oha. Yavaş lan. Kırmızılaşmaya başlıyor şu an, bak burası dolu galiba. Drunk diyor bu sefer. Drunk ne demek oğlum? Durun bir saniye arkadaşlar. Durun lan. O bir şey daha dedi. Life dedi. Hayat diyor. Hayat. <sighs> Şu an gerçekten korkuyorum. Resmen hayaletle konuşuyorum oğlum. Buralarda life dedi. Hayat diyor. Adalane. Hayat ne demek ya bu? Ekran görüntüsünü alıyorum arkadaşlar ki sonradan bakacağım. Trap diyor. Abi Trap diyor arkadaşlar. Trap. Trap ne demek bilmiyorum. Benim İngilizcem yani sıfır diyebilirim. Çok kötü İngilizcem var. Oğlum bak sinyaller gitti arkadaşlar. Bir dakika dur koyacağım. Burada beklesin arkadaşlar. Oğlum yemin ediyorum var ya aklım çıkıyor arkadaşlar şu anda bakın. Oğlum bak yine sinyaller yükselmeye başlıyor. Neyse arkadaşlar devam edeceğim. Ter içinde kaldım bakın görebiliyor musunuz abi gerçeği ne gözükecek de. Çok korkuyorum şu anda. Reklam çıktı, durun arkadaşlar reklam geçsin. Oğlum bu uygulamada bile reklam var ya. Bak sinyaller bu şekilde, bir dakika arkadaşlar. Oh you diyor. Ben demekti evet, you ben. Yani az bir şey İngilizcem var arkadaşlar. You ben. Ben diyor evet, ben ne demek ben. Sen ne? Tekrar koyayım şu şekilde. Bak abi. Arkadaşlar yalnız bayağı bir mesaj aldım ben bugün ya. Videodan önce de o bak yine yükseliyor. Bu arada arkadaşlar az önce bunlar biliyorsunuz kırmızı olmuştu. Kırmızı olduğunda tam böyle hayalet orada olmuş oluyor galiba. Korku çok korkunç. Gerçekten çok korkunç abim. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım şöyle. Şöyle oturacağım arkadaşlar. Bakın. Allah'ım. Yükseliyor. Gerçekten bak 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 yine bak yine bir şeyler oluyor. Şöyle. Bir dakika, yatağın üzerine çıkayım şöyle. Yatağın üzerine çıkayım arkadaşlar şöyle. Bak. Şöyle abim buraya koydum arkadaşlar. Bakın. Oo bak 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 yükselmeye başlıyor. Kapıdan bir ses mi geldi lan? Bilmiyorum sanki kapıdan. Oo bak yine yükseliyor, kapıdan bir ses geldi gibi. Opera diyor, ananı satayım. Opera diyor. Ne demek opera, bir dakika dur. Neyse ben bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Yok böyle olmayacak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hayalet dedektörü uygulamasını kullandım ve gerçekten değişik değişik cevaplar aldım. Hepsi İngilizceydi, yani İngilizcedir herhalde, bilmiyorum tam olarak. Neyse eğer ki arkadaşlar yine hayalet dedektörü uygulamasını kullanmamı istiyorsanız ve bu tür korkunç uygulamaları falan kullanmamı istiyorsanız ve oyun videoları istiyorsanız, korkunç oyun videoları istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. ZadeTürk ailesi.